Bota gitti şeyin arkasına ve ejderhaya indi adam.
Biz ki şahinler.
İşte. Atlıyorum. Öyle oyunun tam kesiyordum, atladı herif, peşinden gidemedim.
Bu sesi ben neden duyuyorum abi kulak kendi sesimi? Ses güzel. Kendi sesimi de duyuyorum. <laughs> Oğlum. Hey Allah'ım. Düğün salonundaki <laughs> aynen. Sesi de eko yapıyor. Ekoyu nasıl kaldıracağım? Anlatın. Cami hocası. Selam. Sesi ama yankı var. Eski sisteme geri döndüm abi. Şu an çözdüm. Şu an herkes mutlu, ben değilim ama. <clears throat> Al ama oldu mu ama mı? Oldu ama görüntü çirkin abi. Gözümde bir şey var oğlum. <laughs> Allah'ım. Neyse. Kulaklığın kafanda birleşen yine. Kulaklığı da çıkarmak için. Arkadaşlar kulaklığı kullanmamak için bunu kullanmaya çalışıyorum yani.
Lol. Lan inhibitor çıkmış. Oo, bitmedi oyun, bitmedi. <laughs> Harbiden bitmedi. Doğacaklar ve gelecekler abi. Korku geliyor şu anda GG. Hem de roket de geliyor herif. <laughs> Lol.
O ne lan?
Lan! Fuck! Abi ya, bitmedi oyun.
Seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla zor olsa.
<laughs> Abi.
Beni
La atlamadı lan. Lan yine kardeş. Oo. <laughs> Oğlum seni kim aldı şu oyuna ya? Kaç lan! Abi polisler. Abi ya. <laughs> Oğlum. Ben de mal gibi öldüm ya. Öyle oyuna böyle oyun oldu yani. İnsanların ultisinden sonra. Ey Allah'ım. Bir de vay ulti attı, atmasaydı. Ama Gwen kızdı abi. Oyunu kaybettik deme deme. Kiteleme kiteleme kiteleme. Rakip üçledi. GGVP abi. Baron da aldılar. Klasik bir satış, dakika 25. Bak 20-25 arası satış dedim ya, sattık. Kokusu var hala. Bakayım onu da keseceğim.
Oo.
Bloklama alanı.
Vay.
Aa.
Vay taşıdı.
Amanın taşıyor.
<laughs> Yapma abi, yapma şunu.
Yaşar taşıyor Yaşar.
Ense yapma zamanı.
Evet.
İçimdeki sesler çıkıyor şu an.
<laughs>
<laughs> Dur oğlum.
Aşağıda bekleriz.
Yaşar yukarı koridora gitti.
Mükemmel bir atlayış yapacağım Mami, bana onu söyle.
Yaşar rakip ormanda.
Kokuyu alan ana ben ama aldık. Aa çalamadım ya.
Oo.
<laughs>
<laughs>
O kadar geldim abi.
Hadi hadi al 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 milyonları al.
Vergi alacağım abi. Öyle beleş hizmet yok.
Hadi vergi vergi tamam.
Mami şimdi kokuyu alıyor mu?
Ben gidiyorum bak, görev çağırıyor bak. <laughs> Gidiyorum ben.
Abi tamam.
Kokuyu alıyor da bu koku nasıl oluyor Mami?
Alıyorum abi. <laughs> Alıyorum şu an.
Koku olayını anlat ya.
<laughs> Yukarıda mangal yakıyorlar.
<laughs>
<laughs> Etin kokusu geliyor.
Güzel. Abi bundan güzel mimler çıkar ya. Caps'ler falan.
Gördüm ejderi.
Aha
Aha.
Öteki Warwick de almış kokuyu.
bak vallahi gördük. Aha.
Yalnız abi it ite kapışıyoruz.
O ne?
Ulti attı, ulti attı.
Abi ben sattım. Sat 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 sat.
Abi it ite ısırmaz dediler.
Sat sat sat.
Baba!
<laughs> İt ite ısırmaz dediler.
<laughs> Hadi bıraktım al. Hak ettin onu. <laughs>
Geldim buraya.
Aha o ne? Oğlum öldüm lan.
Lahmacun ne yapıyorsun ya?
Öldüm ne yapayım öldüm. Hop.
Yok bir şey, zıpla kaç.
Nereye zıpla kaç.
Evet.
Ne için?
Aç gözlü.
Yedirelim abi o zaman, yazık günah. Gel.
Abi açtır bak bakalım bir dakika yiyecek mi? Hop. Oğlum yedi lan. Tipe bak.
Harbi yedi abi.
Oğlum. Çok acayip.
Nasıl yiyor lan?
Bak bildiğin yiyor lan.
Hırsız.
Şu an besleniyor orada.
Oha.
Bir süre bekliyor yalnız yemeden önce.
Oğlum. Muhabbet kuşu gibi bak tipe bak.
Ups.
Bir tane yedi ama, bir tane.
Yukarı gelecek insan yok değil mi?
Aa doydu mu?
Hakkı kadar yedi <laughs> bir tane. Aa, basıldık abi.
Yukarı gelecek insan yok değil mi? Yok.
Ah.
Gel ya gel, sana kullanacağım bunu.
Bana ulti attı.
Sen mi?
Evet.
Seninki zaten kazınmış ama. <laughs> Böyle bir şey de var.
Yok alakası yok oğlum.
Abi saçın yok zaten.
İddia bu.
Öyle bir iddia yok ya.
Ya, ne alakası var ya bir dakika.
<laughs> Ya bırak abi.
Az vurursan sen kazıtıyorsun.
Kaybım. Abi
Ma
Pardon.
benim kaybedecek şeylerim var.
ne yaptın?
Senin yok abi.
Ne yaptın müdür?
Ya bir dakika ya.
O zaman iddia şöyle olması lazım. Sen saç ektir, ben kazıtayım. <laughs> İddia bu o zaman.
Oğlum bir dakika saç ektirmek falan şimdi.
<laughs> Ya iddiaya iddia şimdi hocam. <laughs> İddia iddia.
Johnny, iddia öyle olur.
Ya bir dakika ya. Bir
Kule de vursun. <laughs> Ayak bası güzeldi kardeş. <laughs> Mami seviyorsun sen bu hayatı, hayırlı olsun yenge, istek parça demiş Nars. Vay amumu. Öldüm ben. Sen de öldün muhtemelen. Lan. Lan ölmek istemiyorum. Please. 3 saniye, 2 saniye. Abi fuck ya. Sustan erken atıver be. Ah. Orada güzel şey yaptım. Ya şurada bir kedicik var. O kediyi bana bırakın. Onu bana bırakın onu. Ağzına vurdum. Ama yine kaybediyoruz. Yasuo yukarıdan giriyor.
Bütün erkekler aynısınız. Aklınız fikriniz yatakta deyip kendini camdan aşağı atmış. 65. katta bir İngiliz balkona çıkmış hava alıyor.
Red bait ya.
Bir bakmış ki kadın düşüyor. Kadını belinden yakalamış.
Ölmedim lan.
Ne yapıyorsun demiş.
Da öleceğim abi.
Kadın ağlamakla. Yaşamak istemiyorum demiş. İngiliz demiş ki olur mu? Hayat güzel. Bak seni Diyorum etraflıca konuşalım.
Ya bu şaka mı ya?
Lan fırsat. Kadın sonra demiş. Orada benim şatom var.
Bizi çalak mı? Alan. Hadi bakalım. Yasuo bir gelirse double alacak. <laughs> Lan! Abi! <laughs> Ne sattık, ne sattık, ne sattık.
<laughs> Neler oldu abi orada? <laughs> Abi arada kaldım. Gitsem öldürdüm. Gitmesem de <laughs> içimde kalırdı. İkisi de olmadı. <laughs> Flash zaten bir işe yaramıyor, attım öyle ya. Flash geldi. Bu kurtluk bir kupadır içine ulatır. A U C C C kuzenim. Kurt kızdı.
LOL.
LOL! Ne saçmalık abi, adama uçan tekme atıyorum. Uçtu gitti.
Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.